Evet, günün ilk kahvesini yapıyorum. Kahvemi hazırladım. Suyumu da kaynattım. Şöyle kahveyi içelim, kendimize gelelim. Günlük hayatımıza başlayalım. Bugün temizlik yapmadım çünkü her tarafım temiz. Dün kızımdaydım. Gitmeden önce temizliğimi yapmıştım. Yani bugün pırıl pırıl her taraf. Bugün işimiz sade yemek yapmak. Tabii ekstradan bir şey çıkmazsa. O da var. Balkonumuz güneşli her zamanki gibi. Çıkılmıyor. Ama camlar açık. Bugün ceylan yapıyor evin içi. Perdelerden bellidir. Akşam bayağı bir geç yattım, videoları yaparken geciktim. Bugün de geç kalktık. İşte yok biliyorum. İşim olsa durmazdım. Kahveyi içtikten sonra patates yemeği niyetleniyorum bugün. Hamur işine kalkışsam olmaz çünkü oğlum dişini çektirdi, yiyemez. Onun için yemek yapalım. Patates yemeği. Rahatla yiyebilsin. Kahvem de çok güzel olmuş. İş yapmadığım zaman sanki bana bugün boş boş geçiyor. Öyle alışmamışım ya. Anne yapsam gibi hep kafamda bir şeyler var. İlla bir şeyler olacak. Vakit oyalayacağız yani kendimizi. Dün Neşkom'da çok güzel vakit geçirdik. Torunlarımı sevdim. Neşkom'a da bol bol güzel videolar çektirdim. Biraz istemese de yapacak bir şey yok. <laughs> O kasıyor kendini videoda çıkarken. De şimdi konuştum onunla, anne diyor bütün kemiklerim kırılmış sanki. Kamera, telefon bana doğru. İstemiyor ama seviliyor da evladım. Seyredilmek de istiyorlar. Görmek istiyorlar Neşkom'u. O da annesinin hatırını kıramıyor.
Eşimi de zorla kaçak göçek bir çekim yaptım dün. Yapacak bir şey yok. Arada bir gözükecekler. Kendin niye gözükmüyorsun dersen benim gözükmeme sebebim belli. Dişlerim. Dişlerimi yaptırsam kendimi çekeceğim. Böyle de çıkmak istemiyorum telefon kameranın karşısına. Yoksa hiçbir çekincem yok. Çıkarım, açarım telefonumu, yemeğimi sizlerin karşısında yaparım. Yani ama yapacak bir şey yok. Ekim ayına da girdik. Havaya bakın. Günlük, güneşlik <laughs> yaz ayı. Bu sene niye böyle oldu bilmiyorum. Akşamları serin oluyor bereket de. Uyku güzel oluyor. Yoksa hiç uyunmuyordu gece sıcak olduğu zaman. Belki bu hafta sonu köye de gidebiliriz bilmiyorum ama. Annemin evinin arkası kireç yapılacakmış, sulanacakmış. Kardeşlerim giderse beni de alacaklar. Bakalım kısmet gidersek oradan size güzel videolar çekerim. Annemi, halamı, kardeşlerimi. Sonbaharı gördük en sonunda. İşte güneş olmasa şu an kahvemle birlikte ben balkondayım. Ama maalesef. Yine her zamanki gibi kahve köşem, çay köşemdeyim. Fazla da oyalanmamam lazım. Yemeği pişirmem lazım. Oğlum ansızın gelebilir. Miskafe'den ne zaman müsait olursa yerine bakacak birine. Garson var ama garson da tek yapamıyor. O zaman geliyor anne hazırla yemeği. Annesi daha şu an yemeği koymadı. Kahve içtikten sonra ilk işim yemek.
Patates yemeği de kolay. Doğra, kavur, kaynasın. Dün Neşkom'da kuru fasulye vardı. Pilavı vardı. Bugün kuru muru olmaz. Dün yendi zaten. Bugün patates yemeği yapalım. Niyetim tepsi katmeri de oğlumdan ötürü yapamıyorum. Diş yeni çekildiği için yiyemez. Onun için yumuşak yumuşak patates yemeği yenir. Onlara göre yaşıyoruz işte. Her zamanki gibi. Onlar ne yiyecek, ne sevecek onları yapıyoruz. Bugün de niye öyleyse hiç içimden bir enerji gelmiyor benim böyle konuşmak. Niye öyle oldum onu da anlamış değilim. Bazı gün böyle insan kalkıp her şeyi koparıp, silip, süpürüp. Bugün temizlik günü olmadığı gün için mi acaba? Kendimi açamıyorum ben böyle. Bilmiyorum artık yani. Bugün yok öyle bir enerji. Ve bu arada herkesin cuması mübarek olsun. Hayırlı cumalar diliyorum herkese. Ve ben burada kapatıyorum. Bu konuşmayla zaten hiç sizin de kafanızı <laughs> ağrıtmayayım. Ben kahvemi içeyim. Kalkayıp da yemeğimi yapayım. Daha sonra tekrar kahve, çay videolarımı açarım. Yapar içerseniz size de afiyet olsun diyorum.